Çağdaş dostlar ve sevgili öğrenciler, merhaba. Ben Hasan Dinç. Derneğimizin Mersin Şubesi üyesiyim. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Mersin Şubesi ile sizler gibi lise öğrencisiyken tanıştım. Ve daha sonra İstanbul Marmara Üniversitesi'ni kazandıktan sonra derneğin Kadıköy Şubesi'nin burslu öğrencisi oldum. Ve faaliyetlerimi orada yürütmeye başladım. Toplumsal anlamda değişik dönemlerden geçiyoruz. İnişli çıkışlı süreçler yaşıyoruz. İşte bu süreçlerde sergileyeceğimiz tutum bizlere ve çevremize nasıl çağdaş anlamda katkıda bulunacağımız toplum için önem arz ediyor. Burada güncel konumuzda da olduğu gibi özgürlük, bilincimizin ufuklarını zorlamakla alakalıdır. Çalışmalarımızla bilinç alanımızı ne kadar bilgiler ile tazeleyebilirsek bizim özgürlük sınırımız o kadar geniş ve yararlı olacağı kanaatindeyim. Bu tür etkinliklere katılarak, okuyarak ve büyük bir saygı ve özlemle andığımız hocamız Türkan Saylan gibi değerlerimizi takip ederek hem bireysel hem de toplumsal özgürlüğümüze katkılar sağlayabiliriz. Kıymetli dostlar, sizleri sevgiyle selamlarken yaşamın dört önemli disiplini olan bilime, felsefeye, sanata ve etiğe emanet olun. Hoşça kalın.